Bal Ligi üçüncü Bölge üçüncü Grupta temsilcilerimizden Ürgüpspor geçtiğimiz hafta sonu deplasmanda oynadıkları Develi Spor maçında galip ayrılarak üç puanın sahibi oldu. Bu hafta sonu oynayacakları Andırın Yeşildağ Spor maçı hazırlıklarına başladı. Geçtiğimiz hafta sonu oynadıkları Develi Spor maçını ve bu hafta sonu oynayacakları Andırın Yeşildağ Spor maçının değerlendirmesini C T Haber mikrofonlarımıza anlatan Ürgüpspor Teknik Direktörü Mahmut Sami Akyüz şu ifadelere yer verdi.
Öncelikle e, Ç T Haber'e e, çok teşekkür ediyorum. İlginiz, alakanız için, e, taburalara gelip bizlere değer verdiğiniz için tüm ekibe, sizlerin huzurunda, sizlerin şahsına çok teşekkür ediyorum. Evet, e, Ürgüpspor biliyorsunuz bu sezon bölgesel amatör ligde ilk defa mücadele ediyor. E, ama biz şunun farkındayız. Geçmişte işte Nevşehirspor'da e, bölgesel amatör ligde çalışmış olmamızdan dolayı bu ligi çok iyi biliyoruz. Bu ligin gereklilikleri neler? Bu ligin e, içeride, dışarıda, oyunsal anlamda nasıl bir formatta olmamız gerekir? E, bunu bilerek, bunu düşünerek e, iki yıldır bunun planlamasını yapıyorduk zaten. E, geçtiğimiz haftalarda özellikle şunun da üzerinde durdum. E, Ürgüpspor altı haftayı geçtiğimiz hafta tamamladı. Biz bu süreci aslında hazırlık sürecinin içerisinde de düşünüyorduk. Dolayısıyla Ürgüpspor bundan sonra çok daha hazır demiştim geçtiğimiz haftalarda. E, ve dolayısıyla e, son dakika golüyle de galip gelmek bizler için sürpriz değil. Çünkü orada nasıl bir oyun oynamamız gerektiğini biliyorduk. O golden önce de zaten benzer pozisyonlarımız var. İlk devrede yine Develi karşısında girdiğimiz çok net pozisyonlar var. Ama tabii ki bir deplasman takımı olarak deplasmanda nasıl oynamanız gerektiğini bilirseniz ve e, öne de doğru çıkarsanız, ki Ürgüpspor o gün onu yaptı. E, rakibin de, rakip taraftarın da, e, oradaki herkesin de saygısını e, gören, e, takdirini toplayan bir Ürgüpspor olarak sahadan çıkmak da bizim için artı üç puandan çok daha değerliydi. Evet, bu hafta Andırın maçı. E, biz dediğimiz gibi e, oynadığımız her haftayı final haftası olarak görüyoruz. E, bizim için bir final maçı daha Andırın maçı. E, her rakibimize saygı duyuyoruz. Her rakibimize değer veriyoruz. Her rakibimizin maçlarını analiz ederek e, maçlarımıza hazırlanıyoruz. Dolayısıyla e, önceliğimiz tabii ki bu hafta salı, çarşamba, perşembe ve cumayı çok iyi değerlendirmek. Takımımızı çok iyi hazırlamak. Ama bunu yaparken de Andırın takımının geçmişteki oynadığı maçları da analizini yaparak e, avantajlarını, dezavantajlarını, içeride oynayacağımız bir maç, mutlak kazanmak gerekte, kazanmamız gereken bir maç. E, çünkü yukarıda şu an biliyorsunuz bu hafta Talas'ta M R takımı e, çok değerli bir maç oynayacak. Yani üç ihtimalli bir maç. O maçı Talas da kazanabilir.
O maçı e, M R'da kazanabilir. E, o maç berabere de bitebilir. Dolayısıyla böyle bir haftada alacağımız üç puan yukarıyla e, zirveyle aramızdaki puan farkını kapatacağını düşünüyoruz. Ve dolayısıyla e, Kayseri M R Grup'la da Talas'la da önce Talas'la içeride, daha sonra da Kayseri M R'la maçlarımız var. Ama ondan önce de yine Suvermez'de çok değerli, çok önemli bir maçımız var. Ürgüpspor'u zirve, zirveye en yakın yer neresiyse oraya getirmenin bu dört hafta içerisinde de öncelikle bu haftayı çok iyi geçirip içeride Andırın maçını kazandıktan sonra da diğer üç maçı da en iyi şekilde değerlendirip Ürgüpspor'u dediğim gibi hep hak ettiği yerlere getirmek bizim en önemli hedefimiz. Bu anlamda da çalışmalarımız devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda Burak'ın bir sakatlığı vardı. Ee, aramızda yok o. Ee, ağır bir sakatlık yaşıyor şu an. Ona da sizlerin huzurunda geçmiş olsun diliyorum. Ee, onun dışında e, sakat oyuncumuz, cezalı oyuncumuz yok. Ee, tabii ki geçtiğimiz haftalardan itibaren lige istediğimiz hazırlık döneminde e, o süreyi istediğimiz gibi o süreyi doğru geçiremedik ya da süre olarak belki istediğimiz hazırlık sürecini geçiremedik. Ondan kaynaklı resmi maçlar oynadık. Ufak tefek sakatlarımız vardı ama şu an için baktığımızda hem fizik olarak hem mental olarak hem de e, oyunsal anlamda e, bu dört maçı çok daha iyi oynayacak bir Ürgüpspor var. Onun dışında tabii ki e, futbol takımlarının en önemli özelliği kazanmayı alışkanlık haline getirmek. Diğer taraftan kaybetmeyi alışkanlık haline getirmek. Ürgüpspor Kulübü içeri dışarı fark etmeksizin şu an kazanan bir takım görüntüsünde. Ee, kazanmayı alışkanlık haline getirmesini istiyoruz. Ee, kaybetmeye başladığınızda onun önüne geçmek çok zor. Ama e, kazandığınız sürece takım ve psikolo- oyuncuların bireysel anlamda psikolojisi de e, bunun psikolojik altyapısı da bizim işimizi kolaylaştırıyor. Dolayısıyla takımda şu an müthiş bir özgüven var. Müthiş bir birlik beraberlik var. İnşallah bunu da e, dolayısıyla minimum e, sakat e, ve cezalı oyuncumuz olmayarak e, en iyi şekilde şu an Ürgüpspor oynayacağı dört maça hazır diye düşünüyorum.
Geçtiğimiz hafta sonu Develi Spor karşısında takımının ilk golünü atan Ürgüpspor oyuncularından Barış ve takım arkadaşı Süleyman C T Haber mikrofonlarımıza takımın gidişatını ve oynadıkları maçı değerlendirdiler.
E, şu an her şey e, e, olumlu. Keyfimiz e, yerinde yani. E, benim ilk gol atmamda takımıma üç puan kazandırma e, bir katkı sağladıysa ne mutlu bana. E, ben e, hani gol odaklı değil ama e, amacımız üç puandı. De, e, Develi deplasmandan istediğimiz, arzuladığımız, beklediğimiz bir üç puanı aldık. İnşallah önümüzdeki maçlara yine bu üç puanlarla süsleyerek e, zirve takibini devam ettirmek istiyorum.
Öncelikle tabii galip geldiğimiz için mutluyuz. Ee, yani zor bir deplasmandı. Yani üç puan istediğimiz bir deplasmandı. Ya hafta içinde çok iyi çalıştık. Abilerim olsun, ya küçük kardeşlerim olsun.
İyi mücadele ettik, çıktık sahada. Ya önceki bir sıfır öne geçtik ama oyundan düşmedik, bir bir oldu. Sonra son dakika Eray kardeşimin golüyle maçı galip gel- galip geldik. Yani mutluyuz. Ee, şimdi önümüzdeki maça bakacağız, Andırın maçına. Umarım e, bu hafta içi iyi hazırlanıp Andırın maçında da galip gelip e, serimizi sürdürmek isteriz.